Daha kuvvetli. Daha kuvvetli. Arzu Hanım için alkışlar. Çok daha fazlasını alacak. 14 sorunun 14'ünde birden öyle bir alkışlayacaklar ki sizi elleri ağrıyacak, nasır tutacak parmakları.
İnşallah.
Çok güzel yarışacaksınız Arzu Hanım.
İnşallah.
Hadi yapalım bunu. Biraz bir gerginlik var üzerinizde biliyorum.
Tamam. Var.
Fakat dört harfli cevaplarla birlikte uçup gidecek o. Nasıl başladı, nasıl bitti anlamayacaksınız bile. Sizi temin ediyorum ve müsaade ederseniz ilk sorunuzu soruyorum.
Tamam.
Geliyor. Arzu Hanım'ın ilk sorusu. Altın rengi. Fransızca kökenli olanı. Gold diye cevap veren var. Hayır değil.
Evet. Harf alacağım ben.
Alalım mı? Aldık hadi bir tane. Lame neydi? Gümüş rengi. Altın rengi neydi yahu? Lame, diğeri
Dore.
dore. 300 puan. Dört harflidir, tek kelimedir. İlkinden daha kolaydır. Muhtemelen tadına da bakmışsınızdır. Görelim. Bal ve süt gibi malzemeler de katılmış karışık meyve sularına verilen ad. Karışık meyve suyu, içine bal, süt koyuyorlar ve diyorlar ki aroma hayır.
Aroma.
Malumunuz dört harfli bu zaten. İçine bal ve süt koyuyorlar, diyorlar ki enerji verir. E eşittir mc kare. Bunu bölebilseydik daha iyiydi, daha yüksek enerji verirdi ama.
Harf alacağım.
Peki, peki. Belki daha önce tadına bakmadınız bunların efendim.
Atom.
Bakmışsınız. 300 puan değerinde. 600 oldu kasa. 5 harfli bir cevabı arıyorsunuz. Tanımlama sözlükten alındı. Kutucuğun içerisine yerleştirildi. Buyurun. Şöyle soruldu. İçinde yaşanılan zamana göre geride kalmış, çağ dışı, eskimiş bu anlamlarda bir söz.
Demode. Olmuyor.
Yok. Kafa yapısı için bile kullanılır bu. Her şey için kullanılır.
Geri.
Eski bir ev düşünün. Nokta nokta bir ev.
Viran.
Evden vazgeçtim. Kafa yapısından devam ediyorum.
Harf alayım bunda da.
Aldık bir tane daha. Ö, ilk sesli harfi.
İçinde yaşanılan zamana göre geride kalmış çağ dışı anlamında bir söz.
Eskimiş. Eskimek, nokta nokta leşmek. Çağ dışı kalmak.
Körelmek.
Körelmek değil o. Ama öyle bir şey. Başlangıcı en azından öyle. Eski, çağ dışı.
Körük.
Körük? Hayır. Bir harf daha mı?
Alalım alalım.
Aldık bir harf daha. Hah!
Köhne.
Köhne. 300 puan değerinde. 900 oldu kasa. Şimdi bu biraz zorlayıcı olabilir.
Hadi.
Köhneden daha zorlayıcı olabilir. Çünkü efendim gündelik konuşmada karşımıza çıkan bir kelime değil. Ne olarak çıkar? Bir erkek ismi olarak ancak çıkar. Anlamını da veriyoruz. Şöyle soruyoruz.
Bir erkek adı olarak da kullanılan çift hörgüçlü deve ya da erkek deve anlamında bir sözcük.
Harf alacağım.
Buyursunlar. Bir erkek ismi arıyoruz, öyle düşünelim.
Tuğul.
Tuğul mu? Hiç duymadım. Gelin bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Çağrı.
Çağrı'da.
Tuğra. Tuğru.
Bunu durdurup mu yapsak?
Tamam.
Heh. Tuğra mı? Tuğra değil.
Tuğra. Tuğru.
Uzağa gitmeyin. Şöyle hani başından başlasak, alfabenin başından.
Tarı.
İlla T yani o, eminsiniz.
Çağrı. Yani bilemedim bu beş harfli.
Başından başlayalım alfabenin demiştik.
A, A, A olmaz ki ama.
A olmazsa ne gelsin o zaman?
B, bağrı, Buğra.
Buğra! 300 puan. Of! Başımıza neler geldi. Şimdi süreyi dikkatli kullanmamız lazım artık.
Evet.
Elde kaldı 1 dakika 53 saniye.
Hı hı.
Daha yarısına gelemedik. 6 harfli cevaplara daha yeni ulaştık efendim. Hadi biraz hızlanalım.
Hı.
Buyurun yeni soru. Tahlil veya çözümleme.
Analiz.
İşte budur. Bunu birkaç defa daha yapmanızı rica ediyorum. Buyurun geliyor. Cinayete kurban giden kişi.
Makdül.
Çok güzel. Maktul. 7 harflidir, tek kelimedir. Nefes bile almadan. Haydi gelsin. Cerrah bıçağı.
Neşter.
Hoppa. Hoppa. Sizinle birlikte yanılanlar da çokça.
A,
Çünkü neşter 6 harflidir efendim.
neşter değil. Evet, onun başka bir adı var.
Fransızca kökenlisi.
Asla da çıkmaz. Harf almış mıydım?
Harf almıştınız. Bir tane almışlardı neşter derken söylediler. İyi.
Bisturi.
Bisturi. 600 puan değerinde yerleşti yerine. Güzel oldu. 3000 puana ulaştınız. Sürede hala biraz sıkıntımız var ama 15 saniye kadar onu da toparlarsınız.
Evet.
Hadi geçelim ikinci 7 harfli cevaba. Biraz daha uzun bir soru Arzu Hanım. Bir tesisattaki bir toplama alanındaki kaçak gaz veya sıvı. Hiç harf almadınız.
Sızıntı.
Sızıntı. Tebrik ediyorum.